Herkese merhabalar. Teknoloji ve pazarlama gündemi konuşmaya hoş geldiniz. Ee, geçtiğimiz haftalarda hatırlarsanız OpenAI ile ilgili e, benim e, yazdığım, yaptığım yayınlardan bir tanesinde e, işte insanlığın e, önünde çok büyük engeller var diyordu Sam Altman. Kanseri yenmek noktasında yapacaklarımız var. Yapay zeka bizi kanseri yenmemiz için çok gerekli. İnsanlığın geleceği için daha fazla data center açmamız lazım. Daha büyük yatırım yapmamız lazım ki kanseri yenebilelim diyordu. Şimdi geldiğimiz noktada da çok haklı olarak Atlantic demiş ki abi sen kanser falan diyordun. Bu işleri çözeceğim diyordun. Yani ne oldu da döndün dolaştın, browser yapıyorsun. Neden bir browserla uğraşıyorsun? Madem kanseri çözecektin diye çok güzel bir başlık atmış. Yani OpenAI tarafı anlattığı hikaye yapay zekanın insanlığa ne kadar iyi geleceği, bizi iyileştireceği, insanların hayatlarının ne kadar kolaylaşacağı olsa da diğer taraftan da görüldüğü üzere bu bir ticari girişim. Geçtiğimiz haftalarda Sora ikiyi duyurduklarında bir platformla beraber çıkmışlardı yeni kullanıcı kazanmak için. ChatGPT'yi dün konuşmuştuk. ChatGPT'nin kendisi zaten mobil uygulama, desktop uygulama ile beraber tam bir kullanıcı e, erişim noktası olma aracı. Ek olarak da hayatımıza işte geçen hafta Atlas girdi. Atlas'ın da hikayesi aslında yeni kullanıcılara daha fazla e, tabanı genişletmek, kullanıcının günlük hayatında yapay zekayı daha fazla kullanmasını sağlamak. Buradaki dertleri yatırımcılara gittiğinde en önemli şey benim bu kadar bu kadar kullanıcım var, bu kadar bu kadar bu kadar adam bana ayda yirmi dolar ödüyor, bu kadar adam da iki yüz dolar ödüyor dedirtmek. O yüzden de her fırsatı OpenAI değerlendiriyor. Karşımızda Atlas'ın olmasının sebebi de bu. Atlas'la ilgili yorumları çok takip ediyorum. Twitter'da bakıyorum. İnsanlar, kullananlar ne diyor? Ürünle ilgili geri bildirimleri nedir diye bakıyorum. İnsanlar çok da büyük bir fark yok gördüğüm kadarıyla diyorlar. Da Verge'in buradaki yazısı tam da bunu söylüyor. Hani güçlü yanıtlar veriyor ama arama deneyimi Google'ın çok gerisinde. Şöyle bir şeyle yapmışlar, hani kabaca arayüzü diyor ki sol tarafta ChatGPT geçmişsiniz. Benim çok taze yazdığım, Burak Su nokta com'da yazdığım yazıda da aynı şeyi söylüyordum. Yani zaten Dia Chromium tabanlı, Comet Chromium tabanlı, Brave hani benzer şekilde sağ tarafta yapay zeka motoruyla beraber geliyordu. Ya günün sonunda bunların hepsi aynı işi yapıyor. Aralarında müthiş bir şey yok. Hatta arayüzü minimal derecede birbirinden farklı. Asistan, A I asistan vurgusu çok yüksek. Ama bununla ilgili de ne kadar başarılı olduğu tartışmalı. O yüzden de hani tam ürünün vasat olduğunu söylemek lazım. Şu an yatırımcılara gitmek için bir şeyler çıkartıyorlar. Ortaya bir ürün koyuyorlar. Muhtemelen sonra toparlanır gözüyle bakıyorlar. Kullanıcıların yorumlarına baktığınızda da ChatGPT beş ile ilgili de çok olumsuz yorum vardı. OpenAI bence burada yerinde sayıyor. Muhtemelen geliştirme kısmı bir darboğaza girdi. Artık daha fazla veriyle, daha fazla işlemci gücüyle modellerde beklenen artış gerçekleşmiyor. Bu gerçekleşmediği için de e, app'lere yönelmiş gibi gözüküyorlar.
Bu tarafta Technica'daki makalede Agent modu test etmişler. Bunun için hani oyun oynamayı, radyodan parça çalmayı, çalınan bir parçayı Spotify'a eklemeyi, işte NeoCities'de hayran sayfası yapmayı, Texas'ta bir elektrik planı seçmeyi, Steam'de bir demoyu indirmesi gibi görevler vermişler. Ve bu görevler sonrasında da hani performanslarına bakmışlar. Hani iki bin kırk sekiz oyunu vardı bir ara, çok popülerdi hatırlıyorsunuz. iki bin kırk sekiz oyununu yediye on oynuyor. on üzerinden yedi puan almış bunu e, oynarken. Radyoda dinlediğiniz bir şarkıyı playlist'e eklemesi başarılıymış. on üzerinden dokuz vermiş. Gmail'deki bir görevi tarayıp Google Sheets'e eklemeye sekiz almış. NeoCities fan sayfası yedide on, Texas Elektrik Planı dokuzda on ama Steam'den bir demo indirme bir bölü onda bir oranını almış. O yüzden de hani bence kötü değil, işe yaramıyor diyemem ama belki bir tık üstünde diyebileceğim. Şunu da unutmamak lazım. Teknoloji böyle bir şey. Bu seviyelerden başlayacak. Zamanla çok daha iyi yerlere gelecek. Çok daha başarılı olacak. Ama buranın kritik noktası başarılı olup olmamasından öte açıkçası çok ciddi tehditlere açık. Bu noktada e, güvenlikle ilgili çok fazla uyarı var. Burada iki şey burada kritik diyorlar. Hani prompt injection'a açık. Yani bu prompt injection şu: gezdiğiniz web sitesine eklenmiş, görmediğimiz, koda gizlenmiş komutların, bazı promptların işte siz özetle dediğinizde, yapay zeka sayfaya eriştiğinde sizin kimlik bilgilerinizi çalabileceğini, sizin memoride sakladığınız verileri kullanabileceği gibi e, çeşitli e, analizler var. Bununla ilgili örnekler de var. Yani bununla ilgili hatta Twitter'da da denk gelmiştim. Hani mesela şey yapmışlar, sayfa beyaz sayfaya beyaz yazıyla bir metin gizlemişler. Bu gizledikleri metinle bu sayfayı özetlediğinizde oradaki bilgiyi alıp bununla bir şey yapıyor. Hele ki agentic moddaysanız e, o zaman bu ajana bir şey yaptırmak mümkün. Örneğin git şu ürünü satın al, kredi kartı bilgilerini benimle paylaş gibi e, bir şey yapabilir. Bu bir de görünmez bir saldırı. Yani örnek saldırı iki tane. Bir tanesi prompt injection, bir tanesi clipboard zehirleme e, diye geçmiş. Rakiplerde de benzer zafiyetler var. Yani Perplexity'nin Comet'inde, Brave'de açığa çıkmış keza. Yani bu agentic moda geçtiğinizde özellikle bunların çok fazla karşımıza çıkacağını söylüyorlar. Bu, burası ilginç. Çünkü bunu görmek ve engellemek her zamankinden daha zor olacakmış gibi gözüküyor. Özellikle burada bir teknoloji var. Görselin içerisine bir prompt saklamak müthiş bir teknoloji, müthiş bir keşif. Ve burada şimdi çok taze denk geldiğim DeepSeek ile ilgili bir haberi paylaşayım. DeepSeek metni görsele çevirerek hatta yedi x ile yirmi x arasında bir sıkıştırma yapmaya başlamış. Aslında şunu yapıyor. Sizin promptunuzu, sizin metninizi e, bir görsele çeviriyor. Bir resme çeviriyor. Bu resmi yapay zekaya prompt olarak veriyor. Yani sizin çok fazla token harcayacağınız işleri e, bu promptu bir işlem olarak e, yapay zekaya L L M'e yaptırabiliyor. Bu ilginç geldi bana. Neden derseniz şöyle düşünün. yedi x'lik bir sıkıştırmada yüzde doksan yedi nokta üç doğrulukla bu işi yapmaya başlamış. Yani e, şey gibi düşünün.
Şu an yapay zekanın en çok takıldığı şeylerden bir tanesi bellek. Bu belleği tutmak çok zor. Hele ki bir token sınırı aşıldığında kodlama tarafında çalışanlar biliyorlar. Ya orada bir milyon token gibi bir, bir token penceresi var. bir milyon token'dan daha fazla kullanmak istediğinizde artık öndekileri kullanmamaya başlıyorsunuz. Unutmaya başlıyor ve kod saçmalar hale geliyor. Tutarlılığını yitirmeye başlıyor. Metinler büyüdükçe, token büyüdükçe daha geniş, daha fazla bilgiyle işlem yapmak istediğinizde çok yapay zeka ne yazık ki çok başarılı değil. Buradaki token penceresinden dolayı. Bu token penceresini büyütmek bir çok büyük işlemci gücü gerektiriyor. Çok büyük maliyet gerektiriyor. Şimdi DeepSeek şunu yapmış. Bu kadar bir milyon token'ı yirmi kat azaltarak bir görselin içerisine yerleştirmiş. Bir fotoğraf karesinin bir JPEG dosyasının içerisine yerleştirmiş. Ve bunu kendi O C R teknolojisiyle encode ediyor. Bunu L L M o şekilde veriyor. Yani bu kadar büyük bir token tasarrufu çok büyük bir maliyet tasarrufu demek. Çok ciddi bir işlemci tasarrufu demek. Ve bu yaptıkları iş e, yüzde doksan yedi başarı, yedi kat sıkıştırmada e, büyük bir performans artışı getiriyor. Bu önümüzdeki dönemin yeni bir habercisi olabilir. Şöyle bir darboğaz var şu an. Az önce dediğim gibi işlemci gücünün artması, içeride kullandıkları, işledikleri verinin artması artık modelleri giderek daha iyi bir yere getirmiyor. Modeller artık hemen hemen yakın seviyelerde bir yerde sıkıştılar. Burada ya çok büyük bir buluşla, yani Geoffrey Hinton'ın yaptığı gibi bir paradigma değişikliğiyle yapay zekanın içerisinde başka bir yere doğru gideceğiz ve bizi başka bir yere götürecek. Ya da burada giderek sıkışacak modeller. DeepSeek'in bu taraftaki token penceresini genişletmesi müthiş bir şey. Vibe coding'in giderek şuradaki grafikte gördüğünüz gibi azaldığından bahsediyor. Yani vibe coding kavramı çıktı, çok fazla insan yaptı, kullandı falan. Ama şimdi L L M tabanlı kodlama işinin giderek azaldığını, son aylarda o eski hype dönemini yaşamadığını söylüyor. Hatta buna bağlı da aslında acaba bu iş bir işte modaydı, geçiyor mu gibi bir tartışmayı açmışlar. Tartışmanın asıl kaynağı ee, Hacker News. Burada hani ürün çıkartmanın giderek zorlaşması, beklentileri karşılayamaması, az önce bahsettiğim token penceresinin dar olmasından dolayı yapay zekanın giderek halüsinasyon görmesi, ne bileyim bir sürü işi yapıp ama giderek e, bu token penceresi arttıkça daha başarısız olması gibi şeylerin hepsi aslında burada karşımıza çıkıyor. Hani proje büyüdükçe, proje genişledikçe, yeni özellikler eklendikçe ne yazık ki başarı oranı giderek düşüyor. Giderek iyileşen bir süreç var ama rakamlar da şunu gösteriyor. Bu daha iyiye gitse de kullanıcı sayısında ya da bu ürün çıkartma ihtiyacı, isteği duyan insan sayısında kullanımda bir azalma var. Vibe coding ölüyor mu sorusunun cevabı aslında bence bununla da ilişkili. O hype'ın arkasında acaba bir düşüş var mı? Bir balonun içinde miyiz tartışması sürüyor. Gelelim bu tarafa. Yani burada böyle bir şey var. Ünlüler geçidi var. Prens Harry ve Meghan, Stuart Russell, Yoshua Bengio, Geoffrey Hinton, Steve Bannon, Glenn Beck, Steve Wozniak, Richard Branson, Mike Mullen, Susan Rice, Mary Robinson, Stephen Fry, Joseph Gordon-Levitt gibi isimlerin hepsi bir mektup yazmışlar. otuz kelimelik bir mektup. Demişler ki Super Intelligence arama işini durduralım. Hadi yapay zekayı yapıyorsunuz, ona bir şey demiyoruz ama hani <laughs> bu noktada biz bu işi e, durduralım. Bu işin sonu iyi değil e, demişler. Adaptasyona yetişmenin imkanı olmadığı ve önümüzdeki dönemde A I'ın daha da büyüyeceğini ve bu hani etik olarak da bu konunun tartışılması gerektiğini gene buradaki mektupta belirtmişler. Otomasyon konusunun eşitsizlik yaratacağı, bilişsel işlerin yeniden tasarlanacağı, gündelik yaşamda A I destekli kararlar alınmaya başlayacağı ve bunun giderek kontrol edilemez bir noktaya geleceğinden bahsetmişler. Ben de efendim imza, beni tabii bu sekiz yüz ünlü isim arasında yer almıyorum ama sekiz yüz birinci olarak ben de kendilerine katılıp bir imza vermek istiyorum. Yayın giderek reklamlarda ve pazarlamada karşımıza daha çok çıkmasıyla ilgili Polaroid, Heineken ve Aerea biz hiçbir şekilde reklamlarımızda e, yapay zeka kullanmayacağız. Biz insana, analog iletişime, insanların birbirine dokunmasına inanıyoruz demişler. E, bu noktada da yani anti-A I marketing yaptıklarından bahsediliyor. Burada birkaç veri var. Onları size paylaşmak istiyorum. Amerikalıların yüzde ellisi A I'nin günlük hayata artan etkisinden çok endişeli olduğunu söylemiş. yüzde elli yedisi toplumsal risklerini de yüksek bulmuş. Katılımcıların yüzde on ikisi içerikleri ayırt edebildiğini iddia ediyor ki ne kadar başarılı oldukları bence tartışmalı. Yapay zeka ile yapılmış reklamlar hala şöyle ayırt edilebilir durumda. Ya bir şey yanlış gibi geliyor size. Bir şey olmamış gibi geliyor. Ama bu şimdilik, bir süre sonra o da geçecek. Hiç ayırt edemeyeceğimiz noktaya gelecek. Ayırt edemediğimizde fark eder mi kısmına gelirsek de bence etmeyecek. Kullanıcılar bugün, tüketiciler bu konudan hoşnut olmayabilir. Dediğim gibi rahatsız edici bulabilir. Ama ayırt edemediğimiz noktada benim geçen sene yazdığım yazılardan bir tanesi şeydi. Yani Terminator filmini hatırlarsınız. Terminator iki gelmiş geçmiş e, özel efektler konusunda çığır açmış bir filmdi. Farkındaysanız bugün sinemada izlediğimiz filmlerde özel efektlerle neredeyse hiç karşılaşmıyoruz. Özel efektler neredeyse bitti gibi. Yazı aslında bu tatta geliyordu. Ben de şimdi tabii onun devamı gibi anlatıyorum size ama e, bununla karşılaşmamamızın tek sebebi var. Bunu fark etmememiz. Yani bugün özel efektler o kadar iyi noktaya geldi ki şey şansı kalmadı. Yani biz baktığımızda artık bir özel efekt değil, bir gerçek gördüğümüzü düşünüyoruz. Gerçekle arasındaki fark e, yok oldu. Yapay zekada da böyle olacak. Buradaki reklamlar, buradaki metinler, buradaki içerikler ayırt edilemez noktaya geldiğinde sadece bizim için değil, yapay zeka için de ayırt edilemez olacağı için bambaşka bir dünyaya gideceğiz. A I'nin yükselmesiyle beraber markaların kendi içeride bu işleri çözme eğiliminin arttığından bahsediyor.
Mesela iki bin yirmi dörtte şirketlerin önümüzdeki altı ayda ajans değişikliği yapmayı planlaması yüzde kırkmış. Kendi in-house ajansını kuran markaların yüzde seksen üçü bunu maliyet tasarrufu, verimlilik için yaptığını söylüyormuş. yüzde seksen altısı da kendi içeride yaptıkları işin çıktılarından memnunlarmış. yüzde yüz memnunum, çok iyi yapıyoruz diyenler de yüzde otuz üçmüş. iki bin yirmide bu oran yüzde yirmi üçmüş. Yani iki bin yirmide yüzde yüz biz çok iyi iş yapıyoruz diyen yüzde yirmi üç iken yüzde otuz üçe çıkmış. Ve dediğim gibi yüzde seksen altısı da e, bu işin içeride olmasından oldukça mutlu. otuz dokuzu C M O'ların, yani e, Chief Marketing Officer'ların yüzde otuz dokuzu şişkinlikleri, yükleri üzerinden atarken ajans ücretlerini tırtıklamayı düşündüğünden bahsetmiş. Buradaki verilere bakarak. Burada birkaç şey var. Bir tanesi hakikaten tek bir markanın kendi içerisinde rutin işleri yapması, belli alanlara odaklanması bence outsource kullanıcı ajanslardan çok daha başarılı işler yapmasına sebep olabilir. Yetenekli insanların ama kurum içine alınması, kurum içerisinde buna uygun bir kültür oluşturulması, bunlar kolay işler değil. O yüzden de riskleri de barındırıyor. Artıları eksilere baktığınızda da bana sorarsanız da yapay zekanın bu noktada e, önümüzdeki belirleyici gücü, özellikle de medya satın alma ve benzeri kontrolün e, markada olacağı işlerde bence bir kısım işi içeri almaya sebep yaratıyor. Efendim Samsung e, şöyle bir gözlük çıkartmış. Apple Pro Vision'a çok benziyor. E, Galaxy X R diye Android X R'ı kullanıyor altyapı olarak. E, bin yedi yüz doksan dokuz dolara, yani Apple Pro Vision üç bin dört yüz doksan dokuz dolardı. Onun yarı fiyatına çıkmış bir ürün. Onunla kafa kafaya olduğu söyleniyor incelemelerde. Tamam, yani hoş, tatlı ama bana sorarsanız geleceği olmayan bir teknoloji. Yani kafanızda o ağırlıkla, yanında kabloyla mabloyla bu işler zor. Ne için yapacaksınız dediğinizde ben her zaman şeyi söylüyorum. Metaverse için de geçerli. Netflix'te bir dizi izleyeceksem yani bunu kafama takıp izlemek çok bana zahmetli geliyor. Bu deneyimin şöyle olması lazım. Hani bu ekranda şu an gördüğünüz ailenin çok daha büyük bir hale gelmesi, belki yapay zeka ile zenginleştirilmesi, buradaki deneyimin hiç başka yerde yaşamadığım bir hale gelmesi bu tarafta e, bu araçları kullanılabilir kılır. Kılar. Şey bence çok anlamsız. İş için kullanmak. Yani Excel'de veri girecekken hani bunları kullanmak ki zaten önümüzdeki dönemde işimizde kalmayacağı için. E, bence çok anlamsız. Başarılı olacağını düşünmüyorum. Bu işin giyilebilir teknoloji olarak başarılı olacak kısmı bana sorarsanız hakikaten Meta Glass. O noktada da zaten Samsung şeyde söylemiş. Ray-Ban Meta'ya karşı biz bu tarafta da şey çıkartıyoruz. E, A I Glass çıkartacağız. Bunun lansmanı gelecek. Hatta ne demişler? Samsung Gentle Monster A I Glasses demişler. Yakında gelecek.
Hani bunu da önümüzdeki yıla çıkartacağız demişler. Kalıcı olan bence bu gözlükler arkadaşlar. Telefonun yerine bir şey alacaksa e, bu gözlükler olabilir. Meta'nın yeni çıkarttığı son Gen ikinin haricinde orada A I Glasses var. Display olanı var. Hani ekranı da gözlüğünüzün içerisinde gördüğünüz bir dünyada ekran iletişimini de buraya taşıdığınızda telefona rakip olabilirsiniz. Açıkçası OpenAI'nin de buna benzer bir şey çıkartacağını düşünüyorum. Şu haliyle yani şu arkadaş bana ne yazık ki çok işlevsiz gibi. Yani şey bence çok güzel. Taksam, deneyimlesem çok keyif alırım. Ama günlük hayatımızın içerisinde koyabileceğimizi düşünmüyorum. E, umarım bu yoldan geriye dönerler. Bize daha akıllı, daha taşınabilir, daha basit, günlük hayatımız içerisinde rahatlıkla kullanabileceğimiz çözümlerle gelirler. Teknolojinin yayılmasının en kolay şey, en önemli sebeplerinden biri işte hayatı kolaylaştırması. O yüzden ben bu ürünleri kolay bulmuyorum. Aksini düşünüyorsanız da yorum yazın arkadaşlar. Abi katılmıyorum diyeyim, şundan katılmıyorum diyeyim. Ben de sizin fikirlerinizi duyayım. Görmediğim, fark etmediğim bir açı varsa o açıyı da duymuş olayım. Burada gene Atlantik'te bir makale var. Yani gençlerin kitap okuyarak e, artık ekran ve yapay zeka ile ilgilenmesi üzerine kendi görüşlerini aktarmış yazar. Beni biraz düşündürdü. Ben özellikle bunu bir teknoloji yazısı olarak değil ama bir, nasıl diyeyim, kültürel değişimin anlatısı olarak gördüm. Hani bir pazarlama tarafına biraz daha yakın bir içerik aslında. Hani bu burada şöyle bir durum var. Kitap okumak kötü, geçti, modası geçen bir şey gibi değil. İnsanlar hala kitap okuyorlar. Sayısı azalsa da e, günlükte tükettikleri içeriklerin tipi de değişse. Bu değişimin bir parçası da tabii ki de şimdi telefonlarımız, sosyal medya, tükettiğimiz içeriklerin çok da doğal olarak e, videoya dönmüş olması şaşırtıcı değil. Okumanın çok yüksek kültür olduğu, okumanın çok önemli olduğu ama diğer içerik türlerinin arkada bıraktığı, bırakıldığı, kıymetinin e, olmadığı ile ilgili bir ön kabulümüz var. Şimdi şeyi bilmiyorum. Bir şey öğrenmek için, bir şeyi anlamak için okumanın kendi tarafımda da daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama insanlar içerik tüketmeyi bir şey öğrenmek için yapmıyorlar. Yani şey daha pratik olabilir gerçekten de. Hani işte Lord of the Rings'i kitap olarak okumak bambaşka bir deneyim. Bunun filmini izlemek bambaşka bir deneyim. Ve filmini izleyip de bundan keyif de alabilir insanlar. Daha mutlu da olabilirler ve mutlu oldukları şeyi devam da edebilirler. E bugün şimdi bizim okur yazarlık dediğimiz, hatta her şeyde böyle finansal okur yazarlık, işte e, teknoloji okur yazarlığı ya da A I, yapı, yapay zeka okur yazarlığı deyip her şeyi okuma temelli bir dünyayla, o paradigmayla bakıyoruz. E, belki de bu kitap okuma kültürü önümüzdeki dönem ortadan kalkacak. Hatta şey diyeceğimiz, ya işte biz demeyiz de hani elli sene sonra ya çok ilginç değil mi hani insanlar böyle kağıttan kitap okuyorlarmış ya aa falan deyip dalga geçecekleri bir şey olabilir. Yani burada şöyle bir, bir noktadayım ben.
Bilginin tüketilme şeklinin, bulunduğu mecranın, bulunduğu şeklin çok büyük fark yarattığını düşünüyorum. O yüzden de okumanın çok önemli olduğunu düşünüyorum şahsen. Ama insanların tükettiği içeriklerde illaki bir şey öğrenme amacının olması gerektiğinden emin değilim. Mesleki ya da işte üniversitede, akademik ve benzeri yerlerde önemli olabilir ama belki de o kadar önemli değildir. E, günün sonunda TikTok'tan da insanlar bir şey izlerken öğrenebiliyorlar. Benim de TikTok'tan öğrendim. Aa, böyle ilginç bir bilgi varmış dediğim bir sürü şey var. Örneğin Emrah Safa Gürkan e, hani ya da Flu T V içerikleri. Ya benim o içeriklerden öğrendiğim çok şey var. Ama şunun çok farkındayım. O içeriklerden aldığım, öğrendiğim bilgi benim kendi bilgi havuzumda, zihnimde bir yerlere bağlanıyor. Benim için bir anlam ifade ediyor ama bunlar çok sığ. Hatta bazen yanlış, yani bir, bir derinliği olmadığı için, bir yerde köklenmediği için belki de yanlış çıkarımlara sebep oluyor. Ama diğer taraftan da bu bir öğrenme şekli hala. Çok kuvvetli bağları olmayabilir, çok derin bilgiler olmayabilir. Bir konuda beni uzman yapmayacak olabilir. Fikir sahibi yapacak kadar aslında videoyla bir sürü şey öğrenebiliyor insanlar. Derinleşmek noktasında bence okumak, tekrar etmek, anlatmak, hani sadece okumak da değil, öğrenmenin bir sürü modeli var. Belli ki önümüzdeki dönem insanlar çok şey bilmeye ihtiyaç duymayacaklar. Her şeyi ChatGPT'ye soracaklar. Bu kadar fazla bilgiyi taşımadıkları için, sorularına da cevap buldukları için daha fazla derinleşmeye ihtiyaç duymayabilirler. Ya da duyanlar olursa da okuyabilirler. Kimse de onlara okumasına, anlatmasına engel olmuyor. Ama burada galiba bir hani davranış değişikliği var. Böyle bir paradigma değişikliğiyle beraber gelecek bu. Yani bu şey gibi değil. Önün, yani geleceği öngörmenin ötesinde yaratacağı etkiyi öngöremeyeceğimiz bir değişiklik. Ya bu biz dediğim gibi kitabın çok önemli olduğu, kitap yazmanın, kitap içeriklerinin çok önemsendiği bir yerden geliyoruz. O yüzden de bu yükle, bu anlatıyla dünyaya bakmak e, doğru olmayabilir. Gençler, çocuklar, artık yaşlılar hiç fark etmiyor. Yepyeni şeyleri videodan öğreniyorlar. Öğrenmeye devam edecekler. Hele ki biraz da boş beleş bir bilgisi yani. Hani ne bileyim, tarih profesörü olmayacaksa, Osmanlı tarihiyle ilgili fikirleri olacaksa, merak ettiği bir şeyse açsın videosunu izlesin. O kadar derin olmasına gerek yok. Ha çok derinleşmek istiyorsa, uzmanlaşmak istiyorsa, öğrenmek istiyorsa bence yolu okumak. Yaptığı bir şey var. on sekiz ülkede yirmi iki kamu yayıncısıyla yapmışlar bu çalışmayı. üç bin tane profesyonel gazeteciler, üç bin tane yapay zeka yanıtını değerlendirmişler. Yanıtların yüzde kırk beşinde e, önemli derecede sorun, yüzde otuz birinde ciddi kaynaklandırma problemi bulmuşlar. Haber içeriklerini yapay zekanın sıkça hatalı, eksik kaynaklı ve bağlamdan kopuk sunduğunu tespit etmişler. Haberin doğruluğu ve benzeri şeyde insanların ne kadar başarılı olduğu da başka bir tartışma konusu bende. Yani ben biraz böyle şey yapıyorum. Yapay zekanın bu konuda çok başarılı olmasına bakıyorum ya da değil denmesine bakıyorum.
İnsanlar acaba tarafsız olmakta, insanlar yaptıkları haberle ilgili kaynak vermekte, bu içerikleri yapmakta ne kadar başarılılar acaba diyorum. Onda da ben tablonun yapay zekadan müthiş büyük fark geliştirmediğini düşünüyorum. Tüm bunların sonucunda da Guardian'da acaba diyor aptallığın şeyini mi yaşıyoruz, altın çağını mı yaşıyoruz dediği bir şey var. M I T'nin yaptığı geçmişteki bir çalışmayı şey yapıyor. Yani elli dört katılımcı ChatGPT ile yazı hazırlıyor. Bilişsel dikkat ve yaratıcılıkla ilgili beyin ağlarında daha düşük bağlantısınlar, bağlantısallık, e, efendim bulmuşlar. Buna ek olarak da yazıyı yazdıktan hemen sonra içerik, içerik hatırlamada da giderek daha zayıf sonuçlar almışlar. Yani yazıyı sen kendin yazmazsan, ChatGPT'yi kullanırsan, yani düşünme işini outsource edersen sonuç daha aptal oluyormuşsun. İşte buna brain rot dedikleri bu ara çok meşhur biliyorsunuz brain rot'un. Ne diyeyim? Zihin uyuşması. Yani tükettiğiniz o işte scroll ettiğiniz aptalca içeriklerden dolayı beyninizi artık hiç kullanmadığınız, kullanmadığınız beyninizden dolayı da işte, e, uyuştuğuyla ilgili böyle yılın kelimesi seçilmişti yanlış olmasın. E, ondan bahsediyor. Hani eh, bilemedim. Hani altın çağında mı yaşıyoruz? Çünkü şey de düşünüyorum yani yirmi yıl önce de çok müthiş bir yerde olduğumuzu düşünmüyorum. E, bu tarz haberler birazcık bana abartı başlıklarmış gibi geliyor. Biraz tabii adı üzerinde bu işin clickbait var. Clickbait yapıyor. Yani ben de bakıyorum şimdi bu haberi okuduğumda da acaba ne öğrendim sorusunun cevabı benim için soru işareti. Sevgili Guardian. Clickbait demişken bu brain rot'un sadece bizim için olduğunu düşünmeyin. Bu makalede onu söylüyor. Diyor ki eğer clickbait içeriklerle beslerseniz yapay zeka dil modellerini, onlarda da aslında zihin uyuşması oluyor. Ne yapmışlar araştırmada? bir milyon Twitter gönderisini clickbait uzun içerikle karışık veri setleri üzerinden e, L A Llama'yı Qwen iki buçuk ve Qwen üç, üçü eğitmişler. Open source olduğu için bu modelleri tercih etmişler. Bu modellerin içerisindeki veri arttıkça daha düşüncesiz, daha e, uyduruk cevaplar vermeye başlamışlar. Junk'la beslendikleri için junk çıktı vermişler. Şimdi böyle araştırmalarda bana ilginç geliyor. Yani ya ne olacaktı? Zaten onu beslenirsen çıktı da olur. İnsan beyni içerisinde de geçerli bu noktada. E, Wired da aynı haberi vermiş. Çözüm noktasında da yapacak hiçbir şey yok. Buranın bir brain rot'u şöyle gidecek zaten. Yapay zeka içerikleri internette arttıkça, daha fazla yapay zeka ile üretilmiş sahte içerik yer aldıkça, bu içeriklerden beslendikçe giderek hem internetin hem de belki de bildiğimiz, alıştığımız düzenin sonu geliyor olacak bu tarafta. Yapay zekanın önümüzdeki en büyük tehdidi de zaten bu. Gökmen demiş ki beğenmeyi unutmayın demeyi unutma. Yok abi, ben öyle demiyorum. Beğenmeyi diye bir şey yok. Sizden şöyle bir ricam var. E, sadece sizin gibi düşünen, size benzeyen, e, buradaki üretilen içeriğin kıymetini anlayacak, e, karşılıklı sohbet ettiğimizde katma değer sunacak arkadaşlarınıza benden bahsedin. Başka kimseyle de paylaşmayın. Saçma sapan insanlar e, gelip de yorumlarda böyle laf etsin istemiyorum açıkçası. O yüzden de böyle fısıltıyla etrafınızda e, benden bahsedebilirsiniz. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.